Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişi beni seviyor mu diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişi, sevdiğim o kişi beni seviyor mu diye sorarken iki tane kartım attı. Duygularımı açığa çıkartıyorum dedi ve duygusal dengemi buluyorum dedi kartlarımız. Şöyle koyalım ve tarotla başlayalım. Benim sevdiğim, özlediğim o kişi beni seviyor mu? O da beni seviyor mu? Bana olan duyguları nedir? Duygusal bir uzaklaşma eğiliminde olan bir aklınızdaki kişi varmış ve bununla e, bu kişiyle bir takım çatışmalar içerisindeymişsiniz. Şu anda bile belki bu çatışmalar devam ediyor olabilir. Yalnız para prensi enerjisiyle kalıcı, geleneksel, sağlam temelli bir ilişki şu an gündeminizde. Yani aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygularında yine ortak gelecek planları var, yine evlilik var, çocuk var, belki birlikte bir mülk sahibi olmak var, ee, belki aile içi olarak güçlenmek var. Hani eşinizse e, ve duygusal bir kopukluk yaşamış olabilirsiniz geçmişte. Şu anda belli başlı bir fikir çatışmaları, belki ego savaşları devam ediyordur aranızda. Ancak bütün bunların kısa bir zaman sonra geride kalacağını söyleyebiliriz. Şimdi e, ağır olarak ilerlese de enerji, topraksı enerjilerde ilerlese de yine gelecek planlarının, sağlam temellerin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Diğer destemizden de hemen destekleyelim. Sevdiğim o kişi beni seviyor mu? O da beni seviyor mu? Eğer şu an bir ayrılıktan da geçiyorsanız muhtemelen yine e, egosal veya fikir çatışmalarının olduğu bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Yani şu an e, bir mücadele var.
Kılıç dörtlüsü. Yani bu kişi arkasını dönmüş ama bir dinlenme ihtiyacıyla, bir sakinleşme, belki bir e, mola verme ihtiyacıyla yapmış bunu. Yani bir e, düşünmeye ihtiyacım var, bir dinlenmeye ihtiyacım var, uzun uzadıya bir değerlendirmeye ihtiyacım var diye yapmış bunu ki e, şu an bu çatışma, bu çatışmanın sebebi de taraflardan birinin e, kendine yetebilmesi. Taraflardan biri bu ilişkide kendine fazlasıyla yetiyor. Fazlasıyla bağımsız, fazlasıyla özgür, fazlasıyla kendine güvenen, hem maddi hem manevi olarak bir bütünlük içerisinde olan e, bir taraf var ve bu taraf ilişkinin e, ego savaşları yaşanmasında etkili veya fikir çatışmalarının yaşanmasında etkili gibi duruyor. Ve Azize. Bu Azize'ye bir kart daha almak istiyorum. Yani e, şunu diyor aslında, bakın gelmek istiyorum, e, yapmak istiyorum, bütün bunları istiyorum ama e, sezgilerimi de dinlemek istiyorum ve düşünmek de istiyorum. Fazla zihin var burada, fazla zihin çalıştırıyor aklınızdaki kişi. Yani e, belki ilişkiye yeniden başlamak, belki işte evliyseniz ve şu an o tartışma ortamı veya ayrılık süreci hakimse tekrar toparlamakla ilgili hem sezgilerini dinliyor hem çevresine kulaklarını kapatmış, sadece kendi iç sesine yönelmiş, kendince ruhsal ve fiziksel olarak bir dinlenme ihtiyacı içerisinde e, gibi duruyor. Devam edelim. O da beni seviyor mu diyelim. Duygusal şifa yolundayım. Yani neyse ki bütün manifest kartlarımızda bir duygu verdi. Şöyle kartlarım sığmadı, düzelteyim. Ya. <laughs> Arkadaşlar karşınızda gerçekten üzüntü içerisinde, geçmişte e, kalbi kırılmış, acı çekmiş, Hatta şöyle böyle bir an duygularını böyle salmış bile olabilir bu kişi. Hani bir anlık e, bir duygu boşalması yaşayarak e, ağlamış, hıçkırmış bile olabilir bu kişi. Şu an bir e, ilişkiyle ilgili iyimserlik döneminde, e, bir uyum döneminde, ancak yine ermiş ve ermiş, iki kere ermiş. Yani e, ermek istiyor ya, düşünmek istiyor. O kendi içinde düşünmek istiyor. Kendi içinde bir şeyleri yenmek, bir şeyleri fark etmek istiyor aklınızdaki kişi. Yani burada bir yalnızlığa ihtiyacı var. Şimdi Tılsım dokuzlusunda da aslında seçilmiş bir yalnızlık vardır. Şimdi bu mücadelelerden sonra vermiş olduğu bir yalnızlık kararı var. Ee, Aziz, özür dilerim, Ermiş kartıyla ve yine Ermiş kartıyla o yalnızlığı seçmiş gibi görünüyor. Çünkü aslında kalbi kırılmış. Çünkü o kalp kırıklığı yaşandığı zaman sizi seviyormuş. Ne yapacağını bilememiş. Uzun uzadıya da düşünmüş. Dinlenmeye ihtiyacım var demiş. Hani seviyorum ama durumdan memnun değilim. Ne yapacağımı bilemiyorum. Ee, biraz dinlenmeliyim. Çok yorgunum, çok stresliyim. Belki başım ağrıyor. Belki midem bulanıyor. Yani bunlar fiziksel anlamda e, belirtiler. Hani bu kişide böyle şeyler olabilir. Belki kalp damar sorunları yaşıyorum. Belki kalbim sıkışıyor diyor. Bütün bunlar var ama yine de bir uyum sağlamak istiyorum ve düşünmek istiyorum. Bir şeylere kendi başıma yalnız bir şekilde karar vermek istiyorum diyor. Savaş arabası, Tılsım dörtlüsü, Kupa kralı. Yani aslında aklınızdaki kişinin sizinle ilgili e, çok olgunlaşmış bir sevgisi var. Çok doruklarda e, böyle katıksız, saf bir sevgisi var, saf bir tutkusu var. E, bunu zaten fark edecek bu kişi. Bu kişi fark edecek ama şöyle bir de bir durum var. Kupa kralı küçük arkanın en ağır hareket eden saraylı kartıdır. Hani duyguları olsa bile hareket etmekte e, en ağırdan alan bir e, karakter. Şimdi e, Tılsım dörtlüsüyle aslında o sağladığı uyum, uyum sağlamaya çalışırken size duygu ve düşüncelerini tam olarak yansıtmıyor olabilir. Kendini korumaya almış olabilir. Hani şurada bu dinlenme ihtiyacı var, burada düşünme ihtiyacı var ya. Bütün bunları yaparken kendini de koruma altına almak istiyor aklınızdaki kişi. Yani e, kalbim kırıldı, kontrol artık bende olmalı. Ben irademi kullanmalıyım, ben irademi korumalıyım. O kalp kırıklığını yaşadım ama artık e, mücadele etmek de durmak da benim elimde olmalı diyor. Devam edelim. Son sırayla.
Karmik bir yara taşıyorum. Zaten burada bir karma olduğu aşikar çünkü e, nasıl anlatılır? Hani duygusu var ama hani bir şey yaşanmış, e, bir kalp kırıklığı yaşanmış, bir şey olmuş. O bile isteye e, uzaklaşmak zorunda hissetmiş kendini, arkasını dönüp gitmek zorunda hissetmiş kendini. E, bunu yapmadan önce de bir düşünmeye ihtiyaç duymuş. Artık kendi kendine e, bir kararlılık sergiliyor çünkü kalbi kırıldığı için. E, bir takım mücadeleler yaşanmış. Taraflardan biri kendi öz değerinde, kendi varlığında, belki kendi, yani aslında bu aklınızdaki kişinin seçmiş olduğu e, bile isteye seçilmiş bir yalnızlıkla yaşıyor olabilir. Çünkü o çatışmalardan bunalmış, çok fazla zihin çalıştırmış, bir kalp kırıklığı yaşamış ve e, artık kendi içime çekildim, inzivaya çekildim ama yine de duygularım var. Yine de bir denge uyum içerisinde olmak istiyorum ama bunu karşıma yansıtmıyorum çünkü kendimi korumak istiyorum gibi gibi düşüncelerde. Peki devam edelim. Bu arada arkadaşlar deste seçmeli açılımlarla Kehanet Kapısı Tarot kanalımda bugünden itibaren yapacağım. Oradan da deste seçmeli açılım dinlemek isterseniz eğer kanalıma abone olabilir ve dinleyebilirsiniz videolarımı. Ee, kanalımın büyümesi için videolarımı beğenip yorum yaparsanız ve bana bu anlamda destek olursanız da bu enerjinin size kat be kat geri dönmesine niyet ederek devam ediyorum açılıma. Ve son sırada beni seviyor musun diyorum. Şimdi arkadaşlar, seni seviyorum, evet. Seni çok özlüyorum, evet. Seninle geçmişteki günlerimizi çok özlüyorum. Bunları çok düşünüyorum. Seninle bir ruh eşi bağlantısı hissediyorum. Seninle bir uyum hissediyorum. Ee, seninle masumiyet, saflık hissediyorum. Ama şu an bu duygularımı yansıtmıyorum. Göstermedim, göstermeyeceğim. Sadece mantıksal, zihinsel bir bağ kurmak istiyorum seninle. Duygularımı göz ardı etmek istiyorum. Ee, bunu yapmasının aslında sebebi de yine bir noktada ego gibi duruyor. Duygularım kontrol altında, senin tarafından saygı görmeliyim, senin tarafından onaylanmalıyım veya bu ilişkide otorite ben olmalıyım. Ee, şurada değnek beşlisinde bir ego mücadelesi diye açmıştık zaten. İmparatorla da bunu destekledik.
Bak. Hani özlüyorum, bağımlılık derecesinde, takıntı derecesinde e, sana karşı duygularım var. Belki bunlar zaman zaman toksik oluyor. Toksiklik yaratıyor ilişkimizde. Ama yine seni özlüyorum, seni düşünüyorum, seni hayal ediyorum. Ama bu duygularımı göstermiyorum çünkü benim kalbim kırık. E, duygularım var ama sen benden duygu sözcüğü duyamazsın diyor karşınızdaki kişi. Bir daha kalbimin kırılmasına izin vermeyeceğim diyor. Bir daha üzülmeye, üzülmeme izin vermeyeceğim diyor. Artık mantıkla çalışacağım diyor. Otorite ben olacağım. Bakar mısınız ya? Otorite olmak istiyor. Yani benim sözüm geçsin. Ben yöneteyim. Ama sen yine benim ruh eşimsin diyor. Seninle karşılıklı gelmek istiyorum. Seninle karşılıklı olarak konuşmak istiyorum diyor. Şimdi Haziran ayı itibariyle karşılıklı konuşmalar, yani bu bizzat size gelebilir de bu kişi. Her ne kadar burada e, gelmek hani duygu veya düşünceyi size yansıtmasa da, şurada da bir Haziran ayı var. E, yine bir yengeç dönemi var savaş arabasıyla. E, size herhangi bir duygu yansıtmasa da, size e, fikirlerini açıkça söylemese de bu kişinin bazı şeyleri böyle sinirmesi biraz zaman alıyor gibi. Buna biraz zaman verin. O kendini düşündüğünde, taşındığında e, zaten fark edecek. Şöyle yapalım mı? Ya bu, bu kişiye bir çapa atalım mı arkadaşlar? Çapa atma tekniğini bu kişiye bir çapa atalım. Bu kişiyi hem serbest bırakalım hem de duygusal bir çapa atalım bu kişiye. Yine elimizde herhangi bir yer. İşte örnek veriyorum yüzük parmağımız. Yüzük parmağımızı tutarak bu kişiye e, beni arasın, benden vazgeçmesin, beni sevsin. Bak, beni arasın, benden vazgeçmesin, beni sevsin. Beni arasın, benden vazgeçmesin, beni sevsin. Odaklanıp bunu yaptıktan sonra enerjiyi serbest bırakalım. Bu kişiyi serbest bırakalım. Biraz baskı uyguluyoruz parmağımıza. Bu düşünceler ve niyetler e, aklımızdan, yüreğimizden geçerken, dilimizden dökülürken bu parmağa biraz baskı uyguluyoruz. Çapalıyoruz bu duygu ve düşünceyi buraya. Ve gün içerisinde e, bu parmağımıza her ne kadar dokunursak o an o titreşim seviyesi yükseliyor. Bu kişiye ancak bunu yapabiliriz. E, bu kişiye başka da bir şey yapmayalım. Zaten e, Azize kartında da böyle biraz sezgisel olarak hareket ettiğini söyledi. Sezgilerine güvendiğini söyledi. Sezgilerini dinlemek istediğini söyledi. Bu kişiye bir çapa atalım. Gözlerimizi kapatalım. Bir on beş yirmi saniye kadar düşünelim. Ne istiyorsak bu kişiden. Çapamızı atalım, bırakalım.
Zaten gün içerisinde o çapaladığımız noktaya her temas ettiğimizde bu enerji tekrar aktive olacak. Burada size gelecek bir kişi var. Burada sizi seven bir kişi var. Burada e, size doğru adım atmak isteyen bir kişi var. Burada e, evliyseniz, ilişkiniz şu an e, çalkantılı bir dönemden geçiyorsa düzelecek, bunu düzeltmek isteyen bir kişi var. Sizin, ama sizin tarafınızdan kalbi kırılmış bu kişinin. Hani e, bir şey olmuş, sizin tarafınızdan bu kişiye bir şey olmuş ve kalbi kırılmış. Şu an bu kalp kırıklığını önlemek için kendini biraz savunmaya almış. Ego çalıştırıyor, toksik, e, belki takıntılı derecede e, bunları düşünüyor, hareket ediyor. Yani ve düşüneceğim, düşüneceğim, dinleneceğim diyor. Bu insana biraz zaman verdikten sonra her şeyi yoluna sokacağını söyleyebiliriz. Enerjisini serbest bırakalım, bu kişiyi serbest bırakalım. Çapamızı atalım ve bekleyelim arkadaşlar. Evet, açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir ve güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.